Yarın da yayınlanacağını bildiğin için gecenin saat 10'unda yaptığın açıklamanın amacını herkes çok iyi biliyor. Dolayısıyla sen kocasını aldatmamış, bir başkasının sevgilisine bakmamış, pürpak yaşayan tertemiz kadınların arkasına almaya çalıştığın mevzunun ne kadar ağır olduğunu biliyor musun? Sen nasıl bu kadar kadını alet etmeye çalışabilirsin? Ne hakla alet ediyorsun kendi şeyini kapamak için? Senin bugün Haberkonseyi.com diye bir yerde, Haberkonseyi.com mu öyle bir yerde zaten bütün mesajlarını yayınlamışlar. Senin Reza Zarrab'a yayın yasağı aldır, bu haberler çıkarsa intihar ederim dediğin bütün mesajları bugün zaten yayınlamışlar. Ama bu mesajlar zaten daha önceden de